Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hafize. Bugün sizlerle almış olduğum küçük ev aletlerini paylaşmak istiyorum ve e, dikey süpürgemi paylaşacağım. E, ben bütün e, küçük ev aletlerini Arzum tercih ettim. Çok araştırdım. E, neden Arzum olduğu konusunda da size bilgi vermek istiyorum aslında. Tabii bu kişiden kişiye göre değişir. Ben e, bu setleri çok beğendim. Yani Arzum'un küçük ev aletlerini zaten ben beğeniyordum. Hani siz beğenmeyebilirsiniz veya daha iyisi ya da daha kötüsü illaki vardır. Ben sadece e, araştırmalarım sonucu neden Arzum'u tercih ettiğimi ve küçük ev aletlerimin özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Hadi gelin başlayalım. Ben öncelikle kahve makinesine başlamak istiyorum. Böyle e, Arzum'un Minio, e, Okka Minio diye geçen kahve makinesini ben tercih ettim. Bu şekilde gün batımı rengi. Bunlar e, set halindeydi aslında. Kahve makinesi, çay makinesi, tost makinesi ve robottan oluşan bir set bu. E, ben bu rengini tercih ettim dediğim gibi. Bunun bir de mavi ve kahverengi vardı. Bunu ben beğendim. Bu şekilde bu da gün batımı olarak geçiyor. E, kahve makinesi dört fincanlık arkadaşlar. Şurada sadece tek bir düğmesi var. E, açma ve kapama düğmesi. Suyu, kahveyi, işte şekeri kullanıyorsanız koyduktan sonra düğmeye basıyorsunuz ve kendisi duruyor e, makina. Şu şekilde bakın içinde bir sensör var. Şöyle umarım görebiliyorsunuzdur. Şu sensör şu şekilde. Bu sensör e, kahvenin taşmasını önlüyor arkadaşlar. Mesela kahve köpürdü, taştı, o sensöre değince otomatik olarak makine kendini kapatıyor ve e, taşmama garantisi veren bir cihaz aslında. Tadını da ben çok beğeniyorum. Daha önce e, içtim bu makineden kahve. Ben çok beğendim. Hani böyle kahveyi acıtmıyor gerçekten. O yüzden hoşuma gitti. Bunu almak istedim ve dört kişilik bana yeterli e, gibi geldi. Eğer daha fazla misafirim gelirse cezvede ya da başka bir makinede, ufak hmm, seyyar makineler var ya, kahve makineleri, onlardan alırım ya da büyük cezveyle yaparım diye düşündüm. Bu şekilde ikinci olarak size göstermek istediğim şey mutfak robotum.
Kahve makinem.
Bu şekilde gene Arzum'un e, gün batımı rengi. Size hemen isterseniz modelini de söyleyeyim. E, mod modeli kutusunda yazıyor mu? E, Hestia olarak geçen e, robotunu koymuşlar setin içine. Bu şekilde e, çok fonksiyonlu bir robot bence. Bakın kapağını böyle yapınca çıkartabiliyorsunuz. Kullanımı basit. Aynı şekilde şöyle bir tane e, blender e, makinesi var. Bu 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 şekilde buraya giriyor. Ee, buraya girdikten sonra makine, makineyi çalıştırabiliyorsunuz. Böyle buradan makinenin çalışmasını sağlıyorsunuz. Bunun da çıkarımı şuradaki tek tuşla oluyor arkadaşlar. Tek tuşa bastığınızda otomatik olarak kendi bırakıyor ve çıkartabiliyorsunuz. Şu şekilde pratik bir kullanımı var. Ee, daha sonra özelliklerine geçeceğim bunun tek tek. Önce bunlarla başlamak istiyorum ben. Ee, bu turbo bir cihaz, bin beş yüz wattlık. Bunun ucunu falan da size göstereyim. Aynı zamanda blender e, ve kesici, şöyle kesme işlemi yapan e, parçası da içinden çıkıyor. Bakın bu dört bıçaklı bir, ne denir ki buna acaba? Ee, blender mı? Yok, blender değil <laughs> sanırım bu. Neyse, bu şekilde e, kesmeye yarayan bir aleti çıkıyor içinden. Normalde bunlar sürekli iki bıçaklı olur ya da maksimum üç bıçaklı olur. E, bu gördüğünüz gibi dört bıçaklı ve bıçakları tırtıklı. Bunun nedeni ise et ve buz parçalama özelliğinin olması. Şu şekilde şunu hemen takıp şöyle göstermek istiyorum. Bunu çıkarttım. İçinden böyle bir tane karıştırma kabı çıkıyor bu arada. Ben bunları çok seviyorum. Sarımsak böyle yaparken falan çok kullanışlı oluyor. Veya bir şey hani buz falan kırmak için de bence çok güzel. Böyle bir tane ayrı kutu koymuşlar içine. Daha sonra şöyle iki tane karıştırma teli çıkıyor içinden. Ee, bu da e, şöyle şuna takılıyor. Bunları da yani şöyle takmadan da gösterebilirim. Ee, şöyle bu buraya takılıyor. Çubuklar da bunun uçlarına takılıyor. Bu şekilde karıştırma, e, çırpma telleri var. Bunlar için de parçalar düşünülmüş. Daha sonra e, ay bir şey düştü. Neyse. <laughs> Daha sonra şundan bahsetmek istiyorum ben. Ee, bunun bıçağı bu şekilde. İçinden bir tane bıçak çıkıyor. Bir tane rende e, olabilen aleti çıkıyor. Bir tane de e, böyle hazne var içinde. Şu bakın dilimleme makinesi. Bunun yerine bu e, rende olanı taktığınızda rendeleme işlemi yapabiliyorsunuz. İsterseniz doğrama işlemi de yapabilirsiniz bununla. E, bıçağı, şu düşen parçası kapağı. Bu şekilde içinden bir tane kapağı çıkıyor.
Heh, şöyle. Şöyle sanırım bu da e, bir şeyler mesela rendelemek için buradan atıyorsunuz. E, bunu böyle buraya takıyorsunuz. Altında o gri hazne var, rende haznesi. Buradan havuç attınız, şöyle bastırdınız. Bu otomatik olarak rendeliyor. Toplamda bin beş yüz milim bu hazne. E, bu şekilde ben bunu da e, gün batımı rengi tercih ettim. Zaten dediğim gibi bu bir set. E, yani mutfak robotu bence çok kullanışlı. Hem şu olması ve bunun et ve buz parçalıyor olması ve voltajı bence çok yüksek. E, turbo da zaten çalıştırabilirsiniz. bin beş yüz wattlık bir cihaz. E, bence çoğu işi bu görür diye. Şöyle sehpayı önüme çektim. E, daha rahat koyabilirim diye. Şimdi ben tost makinemle devam etmek istiyorum. Arzum'un Tostçu Deluxe e, diye geçen tost makinesi var setin içinde. Bunu da hemen açıp isterseniz özelliklerini e, size söyleyeyim. Gerçekten yalnız çok güzel paketlenmiş. Bakar mısınız içine? Şöyle göstereyim. Hani kargoyla falan bile alsanız bence hiçbir sıkıntı olmaz. Ee, bir de öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, normalde Arzum'larda üç yıl garanti var. Ee, bu formu işte e, nasıl yapıyorsunuz? Ürün kayıt formunu dolduruyorsunuz arzum nokta com'a girerek. Buradan e, şu Q R kodunu okutunca size artı bir yıl daha e, şey veriyor. Bir yıl garanti veriyor. E, bu sefer üç artı bir, toplamda dört yıl garantiniz olmuş oluyor. Ben henüz bunu yapmadım. E, çünkü hani kullanmaya başlamadım diye yapmadım daha. Büyük ihtimalle kullanmaya başladıktan sonra ben de bunu yapıp bir yıl daha e, garanti hakkı kazanacağım. Şu şekilde göstermek istiyorum ben tost makinemi öncelikle. Bu da böyle çok tatlı bir, e, yani çok tatlı olmuş bence bu renkle, gün batımı rengiyle. Böyle e, bir tost makinesi, e, Tostçu Deluxe diye geçiyor. Şöyle ayarlanabilir düğmesi var burada. Bunun e, benim en sevdiğim özelliği, bakın altında şöyle bir e, yağ haznesi var. Tost yaptınız ya da sucuk yaptınız, köfte yaptınız. E, içinden akan yağlar yer, yere, tezgaha akmıyor veya hani üstünde durmuyor. Bu, bu şekilde bir yağ haznesi var. Bu yağ haznesinde toplanıyor ve bunu kolayca takıp e, çıkartıp hani çok kolay bir şekilde yıkayabiliyorsunuz. Şu şekilde, çok da ağır.
İçi şöyle şu şekilde. Ee, ızgaralar döküm ızgara ve üzeri sanırım kaplama, e, granit kaplama diyebiliyorum. E, bunlar çift yön olarak kullanılabiliyor. Bu e, ızgara tarafı ve e, şöyle çıkartayım. Şu şekilde ızgara tarafı ve e, genelde et falan yapmak için bu düz tarafı kullanılıyormuş. Ama hani ızgarayı seviyorsanız bu tarafını da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi e, bakın şuralarında da e, oluklar var. Bu oluklardan e, iki tarafında da var. Buradan yağlar direkt arkasına, yağ haznesine akıyor. Ve bu şekilde tertemiz, hani hiçbir yer yağ olmadan kullanabiliyorsunuz ürünü. Ve ızgaralar şöyle çok kolay şekilde takılıp çıkartılıyor. İki yanda dişleri var. Onları azıcık açıp hemen e, takıp çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde e, şöyle normalde dik konumda oluyor. Biraz yukarı çekip e, geri kapattığınızda tamamen açılır bir ızgara oluyor e, makina. Şu şekilde aynı şekilde kapattığınızda gene dik konuma geliyor. E, şurasının oynar olması benim çok hoşuma gitti. Mesela ekmek tam kapanmadığında buraya elinizle de destek verebilirsiniz bence. Şöyle böyle elimle çektim. Çok da ağır, o yüzden tam yapamıyorum aslında. Ee, bu şekilde bir tost makinesi. Sonra gelelim çaycımıza. Ee, bu şekilde e, gene gün batımı rengi bir çaycı var. Ee, bunun e, bu çay sehpası olarak geçiyor. Şöyle yüzde yüz paslanmaz çelikten üretilmiş. İçini de size göstermek istiyorum. İçi şu şekilde. Böyle bir tane süzgü çıkıyor içinden. Bunlar da paslanmaz çelikten üretilmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, altı bunun sanırım bir nokta dokuz, üstü de bir litre falan olması lazım. Ama ben yine de açıklamalar kısmına bırakacağım ürünleri. Oradan e, linklerden ulaşabilirsiniz. Şu şekilde altı da antrasit renginde. Şöyle bu şekilde bir tane çaycım var. Sizlere almış olduğum e, dikey el süpürgesini e, göstermek istiyorum. Ben Xiaomi'nin G on modelini tercih ettim. E, el süpürgesini de alır, alırken çok araştırdım ben. Bu e, model ve e, bu marka, yani bu modeli e, o pahalı olan marka var ya, ona muadil olarak gösteriliyordu aslında bir modelini. E, yorumları da çok güzeldi. E, videolarını da çok izledim. O yüzden e, bunu tercih ettim. Umarım size de faydalı olur. Gelin hep birlikte inceleyelim. Bu şekilde bir tane kutunun içinde geliyor öncelikle. E, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama e, göstermeye çalışacağım size.
Şöyle e, parçalarını tek tek açalım. Bu şekilde e, ana mekanizması çıkıyor. Yani cihazın beyni çıkıyor. Birazcık yırttım olsun. E, şu şekilde bir haznesi var. E, motoru burada. Bu şekilde burada tuşu var. E, hatta şu an açıldı. Şu şekilde bir tane dijital ekranı var. Bu e, ekrandan e, hangi e, modda ürünü kullanacağınıza, işte nereyi süpüreceğinize, e, kaç derecede, yani kaç e, hangi çekim gücünde yapmak istediğinizde yüksek, orta ve düşük orta seviyeleri var. Onu ayarlıyorsunuz. E, bu şekilde e, ve bunun bir özelliği, mesela o dediğim markada sürekli bu tuşa basmak gerekiyor ürünün çalışması için. E, bunda basmak gerekmiyor. Sadece dijital ekrandan ayarladığınızda ve şurada bir kilit tuşu var. Kilit tuşuna bastığınızda e, makine otomatik olarak o şeyde ayarladığınız programda çalışmaya başlıyor. Ve e, şuna sürekli basmanıza gerek yok. Çünkü gerçekten ben denedim. Yani buna basmanız gerekiyorsa yerleri süpürürken bence çok zorlanıyorsunuz. E, sonuçta hem makineyi tutmak hem o tuşa basmak çok ağır olabiliyor bence. Ben o yüzden bu özelliğini çok sevdim. Şu şekilde beyaz ve turuncu e, bir görünüme sahip. Diğer parçalarını da göster- göstereceğim. Onlar da aynı bu şekilde. Şöyle size e, çalıştırıp sesini duyurmak istiyorum. Sesi bu kadar. E, çok gürültülü değil bence. E, şuradaki, şurada bir tane bataryası var. Bunu buradan e, nasıl çıkartıyorduk? Bir saniye. Neyse, buna daha sonra bakalım. Eee Şu şekilde e, haznesini temizlemek için haznesini çıkartmanıza gerek yok. E, direkt bakın şurada bir tane düğmesi var. Bu tuşa basınca otomatik olarak, tabii ben daha önceden denediğim için birazcık toz kalmış içinde. E, bu şekilde direkt dökebiliyorsunuz. Haznesi size küçük gelebilir belki ama e, bu el süpürgelerinde, yani dikey süpürgelerde çoğunun haznesi bundan daha büyük değil maalesef. E, bence çok büyük bir sorun yok bunda. E, sık sık sadece dökmem gerekecek. Belki her süpürgede veya iki süpürmede bir haznesini boşaltmam gerekecek. Ama bence zaten çok pratik haznesini boşaltmak. Direkt tek tuşla elinize hiç bulaştırmadan direkt çöp kovasına e, bu şekilde basıp haznesini boşaltabilirsiniz. Bu e, ana parçası. Daha sonra şöyle bir tane uzatma borusu çıkıyor içinden. E, buna da gelin bakalım. Şöyle, bu da gri renkte bir uzatma fırçası. Bunun pek bir numarası yok. Sadece işte uzun olsun. Ay, şurasından.
Şu şekilde boyunu size göstermek istiyorum. Yani bence gayet ideal boyda. Ee, daha sonra şöyle şunu kucağıma koyayım. Bir şey <laughs> olmasın kullanmadan. Ee, daha sonra şöyle bir tane uç çıkıyor içinden. Bu da gene e, turuncu formda. Ve şu e, bakın bu sistem çok güzel. E, çünkü annemin kullandığı süpürgede de böyle halıyı dövme sistemi var. Bu e, yani böyle olanlar, yani bunlar <laughs> konuşamadım. E, şu sistem halıyı dövme sistemi aslında. Bu dönerken aynı zamanda tüylerin arasını temizliyor. Ve e, bunun şu şekilde esneme payı var. Koltuk altlarına veya masa altlarına rahatça girebilir. Şunu da takayım isterseniz ucuna. Hop, göremedim. Ay çok zor ya valla. Tek başına olmak aşırı zor video çekerken. Heh. Şöyle bakın. Böyle göstermek istiyorum. Ve çıkarırken de şu tuşa basıp tek tuşla çıkarabiliyorsunuz. Ee, daha sonra göstermek istediğim parçası, ha, şöyle bir tane şarj aleti çıkıyor içinden. Şöyle şarj aleti. Daha sonra e, böyle araları temizlemek için bir tane küçük başlığı çıkıyor. Bunun, bunun da aynı şekilde düğmesi var. Hepsi aynı formda. Bunun heh, şöyle uzama yeri vardı. Bu şekilde uçu fırçalı. İsterseniz de şu şekilde yapabilirsiniz. Bu var. Ee, daha sonra daha ince aralara girmek için bir tane ucu var. Koltuk aralarına. Ee, koltuk araları falan bununla çok güzel temizlenir. Bu çıkıyor. Ee, bunda bir de en sevdiğim özellik bu. Mop ucu var arkadaşlar. Ee, bunu, bu hazneli bir e, mop. Bunun e, içine su dolduruyorsunuz. İşte suyu doldurdunuz. Yüzey temizleyici ve hangi ilacı e, kullanacaksınız onu koydunuz. Bunu e, yanlış hatırlamıyorsam bu mıknatıslı bir e, sistem. Bir saniye, nasıl takıyorduk bunu? Heh. Şu şekilde bakın bu süpürgeye takılıyor. Ee, bunu önden süpürürken arkadan da şu bez ıslanıyor. Ee, önden süpürürken arkadan da e, mop özelliği var, silme özelliği var. Bunun temizlemesi de çok kolay. Böyle cırt cırtlı bir e, bezi var. Ama inşallah, yani bence tek sorun yedek bez içine koyulmamış. Yani inşallah bunlardan satılıyordur. Ee, ki alırız. Sonuçta tek bezle asla olmaz. Yani beş altı tane olması lazım. Böyle cırt cırtlı bir yüzeye sahip.
Dediğim gibi bunun içine su dolduruyorsunuz. Önden süpürürken arkadan da e, silerek ilerliyor cihaz. Şöyle çok rahat e, takılıp çıkartılabiliyor. Mıknatıs var. Böyle bu var. E, size bir de bunun son olarak bataryasını göstereceğim. Bataryası bir dakika. Şöyle yapayım. Yani bataryası dediğim, bataryası zaten cihazın e, cihaza sabit. E, onu duvara monte etmek için bir tane alet var. Onu demiştim. Şöyle e, bir tane gene halı dövme özellikli, e, daha narin koltuk yüzeyleri için büyük ihtimalle. Yani dövme özellikli ama koltuk yüzeyleri için diye biliyorum bunu. Şu şekilde ayarlanıyor. Bakın. Yüzeyin açısına göre ayarlanıyor. Bir tane de böyle başlığı var. Ve son olarak sabitleme aparatını göstermek istiyorum. Heh. Şöyle içinden cıvataları çıkıyor. Ve e, o cıvatalarla duvara bunu sabitleyip süpürgeyi direkt buna oturtup şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz şunu da bir şöyle göstereyim, şunu çıkartıp. Bataryasını ben bunu çıkartmıştım daha önce aslında ama şu an neden çıkartamıyorum? Haznesi çıkıyormuş. Şunu göstermek istiyorum.
Hazinesini çıkart.
Bu cihazda çift aşamalı bir motor temizliği yapılıyor. Yani filtreleri bunun gerçekten çok kuvvetli. Aşağı ben link bırakacağım. Gene oradan da araştırabilirsiniz. İçinde ve şuradaki filtresi bunun bayağı bir temizleme yapıyor diye biliyorum ben. Ve en güzel özelliği bütün parçaların yıkanabilir olması. Bu içindeki bütün parçalar çıkartılıp yıkanabiliyor. Bataryası çıkmıyor büyük ihtimalle ama ben çıkıyor diye hatırlıyordum. Cihazı direkt işte duvara monte edip e, orada şarja bırakıyorsunuz. Araştırdığım kadarıyla e, mesela çok büyük olmayan iki artı bir evi iki kere süpürecek kadar şarjı da götürüyormuş. E, benim için bu da çok iyi bir özellik. Zaten direkt hani sürekli büyük ihtimalle şarjda durur zaten e, diye düşünüyorum. Şu an bakın motorunu çıkar, e, haznesini çıkartınca cihaz e, otomatik olarak kapandı, çalışmıyor. E, Ben bunu <laughs> sonra takayım. Büyük ihtimalle şu an takamayacağım. Bu şekilde benim bugün göstermek istediğim ürünlerim bu kadardı. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Fiyatlarına gelecek olursak ben süpürgemi yazın aldım. Yazın iki bin beş yüz liraya Trendyol'dan almıştım. Size de link bırakırım. Şu anki güncel fiyatlarını bilmiyorum. Küçük ev aletlerimi set olarak aldım ben. Geçen sene Sanırım bin sekiz yüz ya da iki bin üç yüz liraya almış olmam gerekiyor hepsini. E, ama yine de emin değilim. Şu an baktım üç bin yüz küsürlerdaydı, e, ürünler. Ben öyle hatırlıyorum yani iki bin, iki bin, maksimum iki bin üç yüz ya da bin sekiz yüz diye hatırlıyorum. Ee, dediğim gibi aşağı ben linklerini bırakırım. Oradan isterseniz bakabilirsiniz. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Ben elimden geldiği kadar bilgilerini vermeye çalıştım bildiğim kadarıyla. Tabii daha kullandıkça yeni yeni özellikleri keşfedebiliriz. Ee, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.